Ya inanılmaz bir
Ay bismillah. Emanet.
Anadolu İrfanı Derneği Genç Akademi birimimizle bugün Pamukkale'ye geldik. Gençlerimize e, grafik tasarım, e, fotoğraf ve video çekimi konusunda e, en son teknolojiyle, tüm aksesuarlarla, e, en son gelişmiş yöntemlerle e, eğitim öğretim için e, değişik mekanlarda çekimler e, yapmak üzere e, bir aradayız. E, bugün sadece bu drone çekimi için, eğitim için e, Denizli'ye, Pamukkale'ye geldik. E, biraz önce gelincik tarlasında çekim yaptık. E, değişik çekim e, metotları kullanıyoruz e, gençlerimize öğretmek e, maksadıyla, hocalarımızla birlikte. E, gençlerimizin e, çok güzel ilgisi var. E, öğrenmeye çok e, e, odaklılar ve biz de onlarla birlikte olmaktan çok mutluyuz. Tabii e, maalesef define yağmacılarının da zulmüne uğramış, kırılmış, patlatılmış. İçinden de gerçekten değerli eşyalar zamanında çok fazla çıkartılmış, altınlar vesaire.
Sen de buradan onları çek. Fotoğraf içinmiş herhalde. Normal buradan gitmiş.
Ağaca çarpmasın. Adını soralım diye şey.
Önce şeyden başlayalım. Küçükten.
Bir tane daha.
Akıllı süpürge gibi mi?
Evet. Kendini şarja tak. Gördün mü? Hiçbir şey de yapmadan kendisi nereden kalktı oraya geliyor iniyor.
Kalktığı yeri kendisi otomatik mi bulup geliyor?
Ha? İşte o yüzden kalktı bir yirmide durdu ya. Bekliyorum. Bekliyorum ben hani burada home point diyor. E, kalkış noktasını kayıt yapıldı, yapıldı diyor. Bak.
Ay hocam.
Yani kaldı yani.
Normal program moduna alalım, yavaş gitsin.
Yakınına mı gelecek şimdi?
Şimdi indireceğiz aşağıya. Şu kırmızılığı tam anlamıyla alalım.